Merhaba arkadaşlar, Team Game'e hoş geldiniz. Ben Baturay. Bugün Ben ve Ed oynuyoruz. Hemen girelim hemen hızlıca. Ben biri yapmıştım. 2'den başlayalım. Evet. Arkadaşlar, kanalın ilk videosu bu. Bundan dolayı kanalda şunları söylemek istedim. Kanalda Kaan ve ben varız sadece. Koş koş. Et misin ben misin? Et. Et koş et. Et. 2 kilo et ver. Lan onu görmedim. Oo et şekil. Ne ayak et. Oo güzelmiş. Lan lan kafa düştü, yapma. Ah. Tamam, sinirlenmek yok arkadaşlar. Sakin, ah bacak gitti. Sakin sakin, al checkpoint'i. Aldım, güzel. Hop. Çok güzel. Hop. Çok mu proyum ya? Ya arkadaşlar ya, bu ne ya? Çok sinir ya. Sakin oluyoruz. Sakin. Sinirlenmek yok. Ah, lan lan lan. Checkpoint'imi alamadım yoksa orada. Ya o kadar yaklaşmışken. Koş et. Sakin. Lan lan, checkpoint oradaymış. Dur, kafayla git, kafayla git. Oluyor değil mi? Yeah. Hop. Hop. Tamam. Hadi et. Burayı da geçtik mi bayağı ilerlemiş oluyoruz. Arkadaşlar çok oyun gelecek. GTA 5, Rust, PES, Rocket League, hepsi multiplayer olabilir. Yani çoğu. Yani çok güzel programlar hazırladık. Dur. Ben ve bunlardan biri güzel. Kanalda Kaan'la ben çekiyoruz videoyu sadece. Başka kimse çekmiyor. Hop güzel.
Güzel güzel güzel. Zıpla zıpla. Tamam. Ölme ölme ölme. Bir şey kesemiyor yalnız bizi. Zıpla. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Yalnız böyle bizi kimse kesemez diyecektim ki kesti. Az kaldı galiba. Oo, oo, oo. Hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar gerçekten çok sinir edici. Hop. Güzel. Hop hop. Güzel güzel hop. Güzel. Oo. Şu an nasıl yapıyorum bilemiyorum. Şu an nasıl yapıyorum bilemiyorum, yemin ediyorum. Şu an hızlı gitmeye başladım. Oo, proyum. Best best. Troll oldum ya. Lan. Ben buraya geçmemişim ha. Hop. Oh. Sinirlenmek yok. Bir saniye. Sakin ol. Hop. Hop. Çok zor. Ya arkadaşlar gerçekten çok zor ya. Çıldıracağım. Yeter tamam. Yeter. Şimdi sakin. Yeter. Artık yeter. Artık yeter. Artık yapmanın vakti gelmedi mi ya? Allah'ım. Sinirlenmeyeceğim tamam. Sakin olun. Ben sinirlenmedim. Bir bacağımız gitti. Hop. Çok güzel arkadaşlar, yaptık. Evet. Yani yaptık. Evet yaptık. Oo, ben. Yani ben değil ben. Ben değil ben. Aa, ben gitti. Yaptı. İkinci bölüm bitti arkadaşlar. 5 dakika sürmüş. Neyse arkadaşlar, üçü de diğer bölümde oynarız. Arkadaşlar Team Game'e abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Kaç bölüm var? 23 mü? Neyse ya. Evet arkadaşlar, Team Game'e abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.